Ulan şeyin o videoları acaba sildim mi lan? Sabah Kocaeli'nden Emre Şirin geldi. Beni ziyarete. Benden kuş alacaktı zaten. O sabah deli deli uçan ama o oyunluydu ya. Bakın arkadaşlar kaçak indirdik. Gençler de burada şahit. Şu Arap kaçağı indirdik. Çizerek geldi değil mi havadan?
Evet abi.
Böyle kelebek değil mi? Çizdi geldi. Ama bizim sabah Emre Şirin'le gördüğümüz kuş şeydi ha. Oyunluydu. Taklacı Arap'tı. Şu kuş geldi arkadaşlar bakın. Gökyüzünden. Şimdi pırıltı verdim kuşlara. Lap indi aşağıya değil mi? Pırıltı verir vermez. Delikanlı gibi şahitsiniz gençler.
Evet abi doğru.
Bir şimdi yakaladığım kuşun videosunu yayınladım yanınızda. Hangi kuştu o yakaladım?
Arap.
Şarabi.
Şarabı.
Şarabi videosunu dedim ki bugün çok, bu aralar çok şanslıyım. Çok güzel bir tane şey geldi. Kelebek mi bu? Çizdi değil mi?
Herhalde öyle bir şey. Aynen abi.
Çizerek geldi. Kuyruk yapısı falan da güzel. Çok güzel bir kelebek geldi arkadaşlar. Burada. Bakın siz de not verin kelebekçiler. Pırıltı verdim. Çizerek indi aşağıya. Böyle kelebek gibi hareketler sağ sol yaparak çizerek lap diye indi aşağıya. Yani videosunu çekmeye bile yetiştiremedim. Bakın burada. Karnı da aç sanırsam. İnşallah kümese sokmak nasip olur. Siz şahitsiniz işte de gördünüz yani.
İndi abi.
Abi şahit gördük kendisini.
Kelebek gibi indi abi. U dönüşü yap.
Değil mi? Pırıltı verir vermez çakıldı geldi buraya.
Aynen.
Bizim kuşlara bakmaya kaldırdım ben havaya. Görünürde yoklar. Şu anda yine Müge Hanım'la Mustang uçuyor. Onlara bakmaya kalktım. Baktım bu Arap'ı gördüm. Acaba sabah uçan Arap bu mu? İnşallah o videoları silmemişimdir ha. Emre Şirin'le olan. Ama o sabah gördüğümüz oyun kuşuydu. Taklacıydı o. Aynen bu kelebek çok güzel bir kelebek ha. Yemin ederim uçurtulur. Ben bunların hepsini bir uçurtur denerim ha. O kırmızıların da kanatları gelsin. Bakalım havada ne yapıyorlar. Bu oyun kuşu boş iş. Yavaş yavaş galiba diğer performans kuşlarına döneceğiz galiba.
Uçucu bir kuşa benziyor abi.
Kelebek, dönek, dolapçı. Rengi mengi de çok güzel ha. Değil mi? Yakından şimdi elimize alır inceleriz. Ben içeriden yem getireyim biraz. Dostlar şu anda Müge Hanım'la Mustang havada, yanlarında da yabancı bir kuş daha var. Acaba sabah size bahsettiğim Arap mı?
Bilmiyorum. Kaçak da olabilir. Sabah gezdikleri bir tane kuş vardı. O da olabilir. Çok güçlü bir kuş. Uçkun bir kuş. O da olabilir. Şu anda üçü sinekte uçuyorlar bakın. Neyse biz o arada kuşları, kaçak kuşumuzu içeri almaya çalışalım. Çok güzel bir renk tonu var, zifiri. Haydi bismillah. Şimdi kaçak kuşumuzu kümese almaya çalışacağız. Sorun çıkartanın kafasını kellesi gider bak söyleyeyim. Gerçi kadroda yeni kuşlar var. Oğlum bak beyazlar pislik yapmayın. Son 2 gün dışarıda kalıyorsunuz. Ağlıyorsunuz beni içeri al diye. Müge Hanım geldi, şekil yaptı. Oo, öbür ikisi var ya sinekte uçuyor he. Noktadalar şu anda. Kaçak tedirgin. Oğlum yapmayın bak hareket. Bak beyaz yine pisliğini yaptı. Gençler gelin yardımcı olun bana. Gel. Tut kamerayı şimdi. Tamam düşürme gözünü seveyim. Otur oraya otur. Arka şöyle biraz ışığa mı dönsem acaba? Otur kardeşim otur sen. Dön bana doğru. Göz rengini falan seçebiliyor mu kamera şu anda?
Evet abi.
Cam gibi gözleri var, cam gibi yemin ederim bak. Bak rengine bak. Kömür değil mi? Zifir, zifir, zifir kara.
Aynen abi.
Gerçekten soylu güzel bir kuş yakaladık ha. Yemin ederim. Gerçekten çok soylu güzel bir kuş yakaladık.
Nasibimiz açık abi bugün.
He?
Nasibimiz açık.
Aynen. Zifir zifir nokta hatasız yani. Zifir bir kara yakaladık. Ve havada çizdiğini de hareket yaptığını da gördük yani. Değil mi?
Evet abi.
Birol Karalı kümesine hayırlı olsun arkadaşlar. Bunu satmayacağım. Uçuracağım bunları. Ama artık yavaş yavaş kelebek, dönek, paçasızlara dönme vakti geldi. Mardinlerden çok kayıp verdim. 10 taneye yakın kuşum öldü. Mardinlerden. Canım çok yandı. Artık paçasıza saralım artık. Ne bileyim yani. He?
Evet abi.
Mardinlere çok canım yandı. Tüye giriyor, taklayı kesiyor. Eşe kızıyor, taklayı kesiyor. Hafif hastalanıyor, taklayı kesiyor. Canımdan bezdirdi Mardinler beni.
Şimdi paçasızlara dönelim. Yavaş yavaş çok güzel bir kuş yakaladık. Bak. Bak göz rengine bak. Bak kes göz rengini. Zifirliği, yanar döneri mükemmel. Nokta hatasız Birol Karalı hayırlı olsun. Canım kuşum.